Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. MEB'in yayınlamış olduğu mezun B grubu yani AYT testlerinin 5.si üçgenlerde temel kavramlar testiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu testin PDF'i aşağıda açıklamalar kısmı mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz. Çözümlü PDF de aşağıda mevcuttur. Kotası olmayan arkadaşlar da oradan yararlanabilirler diyorum ve bu testimizin adı üçgenlerde temel kavramlardır arkadaşlar ve ilk sorumuzda başlayalım. Birinci sorumuzda ABC üçgeninde AF eşittir CD'ye sarıyla gösterdim, sarıyla gösterdim. F eşittir ED'ye mavi ve maviyle gösterdim. Ve BAC 50 derece olduğuna göre ABC kaç derecedir diyor. Şimdi ben şu açıyı alfa dersem, iç dersem burası da alfadır. Şimdi arkadaşlar farklı yerlerde verildiği için bu sarılar aslında ben burada benzerlik arasam daha mantıklı olabilir. Ve o benzerliği de hatta benzerlik de demeyelim buna. Paralelliği kullanayım. Paralellik. CD'ye paralel F'den geçen şu doğruyu çizersem ben. C'den geçen paralel. Bu buna paralelse şu açı noktaysa Z kuralından burası noktadır. Eğer bu açı iki çizgi ise Z'den dolayı yine aynı şekilde burası iki çizgidir. Açıları benzer. İki çizgilerin karşı aynısı. Demek ki bu iki üçgen birbirine eş üçgenlerdir. Yani benim sarı C'den buraya FP olarak taşımış oldu. AF de sarı. O zaman 50 ise hocam burası 50'dir. 50 50 daha 100. Demek ki hocam burası 80'dir. Yukarı çizdiğim doğru aşağıda çizdiğim BD'ye paralel. 50 o zaman buraya taşındı 50 derece olarak. 80 buraya taşındı 80 derece olarak. Benden ABC'yi istiyor. ABC'm benim 80 derece olarak bulunmuş oluyor. Yani Edirne'dir. İkinci sorum. Bir tık geri geldim. ABC dik üçgeninde tamam. BA diktir AC'ye tepesi verilmiş. D diktir BC'ye bu diklik verilmiş. AD eşittir DE'ye. AD'miz buradaki D uzunluğuna eşit. Tamam, gösterdim. C noktasının D doğrusuna göre simetriği B noktası olduğuna göre bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bunun tabanları da eşit oluyor. Yani C simetri alınmış B'ye gelmiş. Demek ki bunun tabanları da eşit olmuş oldu. Bu da tamam. ABC açımız şu kaç derecedir diyor bizlere. Kullanalım. Ben 90 derece gördüm ve kenar ortayı gördüm. Kenar iki eş parça bölmüş. O zaman ben A'dan E'ye bunu birleştirdiğimde ne olmuş oldu? Muhteşem üçlü. Yani diklik, kenar ortay var. Demek ki bu arkadaşımız da bizim iki çizgi olmuş oldu. Peki kullanalım şimdi. Açılarımızı yerleştiriyorum. Ben buraya alfa dedim hocam. İkizkenardan dolayı burası da alfa olmak zorunda. Sonra ben buraya beta dedim hocam. AE EC eşit olduğu için hocam burası da beta'dır. Ve A, D, E üçgeninde burası beta ise demek ki burası da beta olmak zorunda kalır. Sonra bulduğumuz işlemler 1. Yukarıdaki diklikten dolayı alfa artı beta eşittir 90 derece. Bu 1. Başka ne kullanabilirim? Güzel. Beta beta ise 2 için toplamı komşu olmayan dışa eşittir. Demek ki buraya 2 beta gelmiş oldu. 90 2 beta beta ise şu üçgene baktığımızda 3 beta'nın toplamı 90'a. Demek ki betamız 30 derece olur. Beta 30 derece ise alfası 60 derecedir. Benden ne istiyor? ABC'yi. ABC'miz alfaydı. Yani alfa 60 bulunmuştu. İkinci sorumuz bu şekilde Diyarbakır olarak bulunmuş oluyor. Üçüncü sorumda ABC üçgeninde AB eşittir EC'ye. AB'miz EC'ye eşit. Güzel. B eşittir DC'ye. BE'miz DC'ye eşit. Benzerlik bulabiliriz. İki kenar eşit. AED ED'ye eşitmiş. AED ED'ye. Evet, direkt benzerliği buldum arkadaşlar. İki üçgen birbirine benzer üçgenlerdir. Yerleştireceğim, merak etmeyin. AED'miz 50, DEC kaçtır diyor. Şimdi bakın. Sarı ile mavinin arasında ben alfa dersem, sarı ile mavinin arasında ben alfa diyorum. Çünkü üç kenar eşit, kenar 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 benzerliği. Sonra mavi ile iki çizginin arasında ben beta dersem, mavi ile iki çizginin arasında ben beta dersem burası betadır. Şuraya da teta dersem hocam burası da teta olmak zorunda kalır ve soru büyük oranda bitti. Çünkü burası 50. Beta teta ise bir doğru oluşmuşsa beta artı teta artı 50 180'den beta artı tetamız 130 derece. Bizden DEC'yi istiyor. DEC'yi yani teta istiyor. Beta artı teta. Beta artı teta 130 derece ise beta artı teta. Demek ki alfamız 50'dir. O zaman alfa 50'yi de buraya yazıyorum. Bu da tamam. Bu da tamam. Burada bir ikizkenar var gördüm. 50 50. Şurayı bulabilirim o zaman. Buraya 50 ise geriye 130 kalır. 130'u da 65 65 diye bölüştürdüm. Demek ki beta'ya geriye kalan 180 eksi 65'ten 115 derece. 115 burası, 50 burası 165. Demek ki hocam buraya 15 derece kaldı. Bakayım doğrudur. Benden DEC yani teta istiyordu. O da 15 derecedir. Üçüncü sorumuzda Adana olarak bulunur. Dördüncü sorumuzda ABC dik üçgeninde AC diktir BC verilmiş. AE ED'ye eşit. Bu kenarımız bu kenar eşit, bu 1. O da eşittir BD'ye. Bu kenar da eşitmiş. Tamam. CBD 22,5 AD bölü BC. AD bölü BC. Yaklaştırdım, net bir şekilde işlemimizi yapalım diye arkadaşlar. Şu anda işimiz üçgende. Ben bu açıyı alfa dersem renk değiştireyim. Ben bu açıyı eğer alfa dersem ikizkenardan burası alfadır. Alfa alfa daha 2 alfa. 2 için toplam bir dışa eşittir 2 alfadır. Hocam burası 2 alfadır. Üçgenin iç açıları toplamı 180 olacak. 2 alfa burada. Alfa burada 3 alfa artı 22,5 burada var. Toplam ne yapar? 180'e. Bir de ayrı 90 var tabii ki de.
Artı 90 eşittir 180'e. Bu açıyı unutmuyoruz. 90 22,5 ise 3 alfamız 67,5 olmak zorunda ki 90 90 180 olsun. 3 alfası 67,5 ise eğer demek ki benim alfam 22,5 olarak bulunur. Güzel. O zaman hocam ben bu açıları buldum. Benim bu açım 45 derece. Bu açım 45 derece. Bu açım da 22,5 oldu. Ve bu da 90 derece. Çünkü 45 45 90 90 kaldı buraya. Bitti soru. 90 22,5 ise burası 67,5. 22,5 burada var. Ben alt tarafa BC'ye paralel şu doğruyu çiziyorum. Niye? Çünkü burayı 90 derece yapmak istiyorum. Neden? Göreceksiniz şimdi. İkizkenar üçgen var burada bakın. ED AE. İkizkenara ben dik indiğimde oluşacak şey yakidir. İkizkenar ve yükseklik varsa hem açıortaydır. Hem açıortaydır, yani bunlar eşit açılardır. Hem de kenar ortaydır. Tabanlar da eşit olmak zorunda kalır. Tabana A dedim. Tabana A dedim. Şimdi yoğunlaşın bu üçgene. Hocam burada 90 22,5 67,5 var ve noktanın karşısı A, yani 67,5'un karşısı A, 90'ın karşısı bu ED kenarı. Burada 90'ın karşısı ED kenarı, 90 22,5 67,5. Burada eş üçgenler oluşuyor. Yani 67,5'un karşısı A ise 67,5'un karşısı A'dır. Ve soru bizden AD bölü BC istiyor. AD dediğimiz kenar 2A, BC dediğimiz kenar A. Bunların bölümü de bana 2 cevabını veriyor. Ve sorumuzun cevabı arkadaşlar Diyarbakır olarak dördüncü sorumuz Diyarbakır olarak bulunuyor. Beşinci sorumda ABC eşkenar üçgen, AC eşittir BD'ye. AC'miz BD'ye eşit. Bu bir ABC eşkenarsa bu da sarıdır. Bu da sarıdır. Kullanırız. Kullanırız. Hatta birkaç açıyı yazayım. Yani şu açımız 60 derece. Bu açımız 60 derece. Tepe komple 60. Ha, gördüm. DAC istiyor. Soru bitti arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü BA BD'ye eşit, 60 40 daha 100. Geriye 80 kaldı. O da 40'a 40 oldu. Tepede 60'tı. Demek ki buraya 20 kaldı. DAC istiyor. DAC'miz 20'dir. 5. sorumuz da Bursa olarak kolay bir soru olarak bulundu. 6. sorum. 6. sorum kaç derecedir diyor. ABC eşkenar. Gösterelim kenarlarımızı. ABC eşkenar. Kesişimleri E noktası. AB BD'ye eşit. AB BD. Yani bu da sarıymış. Olur. Birden fazla ikizkenarı gördüm. AEC'miz 100. ADC'miz kaç derecedir diyor. Eşkenardan dolayı bu zaten 60 derece. Hocam bu da 60 derece. Burası toplam 60 olacak. 100, 60 daha 160. Demek ki buraya 20 kaldı. O zaman 60'tan dolayı buraya 40 kaldı. Şimdi DB kenarın BC eşit. Bu 40 ise benim burası da 40'tır. İkizkenarı gördüm. Benden ADC'yi istiyor. ADC şu aralığı istiyor. Bundan sonrası kolay zaten diye düşünüyorum şahsen. Niye? Çünkü 40, 40 daha 80, 60 daha 140. Hocam burası da 40'tır. 40, 40 daha 80. Zaten burası 100'dü. Bunun dış tarafı da 80'dir o zaman. Bu da tamam. Bu da tamam. Ne kaldı geriye? ADC. Şurayı bulmak kaldı. Her şeyi bulduk aslında ya. Her şeyi bulduk. Bakayım. Sarı sarı. Benim BD kenarım BA'ya eşitse burası 40 sa geriye 140 kalır. O da 70 ve bu tarafta 70 olarak bölüşecek. 40 ise geriye kaldı buraya 30. Benim bu arkadaşım 30'dur. 6. sorumda Adana olarak bulunur. 7. sorumuz ABC'de dörtgen kesişimleri verilmiş. DAC BAC eşittir. DAC açısı verilmiş. BAC açısına eşit. Harika. ADB'miz 70, 55, 30 derece yerleştirilmiş. DBA'yı istiyor. DBA. Açıortayı gördüm zaten. Sıkıntı yok. Bu arada ben bu açıyı bulabiliyorum. DBA. Şu açıyı benden istiyor. Bakalım. Bakalım. Şimdi 70. Şunu yapıyorum önce. 70, 30 daha 100. 55 daha 155. 180'e tamamlamak için geriye 25 kaldı. 25. O zaman burası 25 derece hocam. Bu 1. O zaman bunun dış tarafı da 25'tir hocam. Çünkü açıortay. Bu 2. Bitti soru. 25, 25 daha 50. 70 daha 120. Demek ki buraya 60 derece kaldı. Benden DBA istiyordu. 60 derece olur. 7. sorumuzda Ceyhan olarak bulunur. 8. sorum ABC üçgeninde AH diktir BC'ye. Bu 1. AB artı BH HC'ye. AB artı BH Y dersem HC'ye. Burası X artı Y. Kontrol ediyorum. X, Y, X artı Y. Güzel. 40 derece verilmiş. BA artı BAH, BAH şu açı kaç derece? Çok güzel bir soru. Niye biliyor musunuz? Bu Y'yi bana boşuna vermedi. Bakın bu Y'yi bana boşuna vermedi. Ben şöyle bir şey yapsam. Buradan keyfi bir üçgen çizsem. Bu çizdiğim keyfi üçgen öyle bir üçgen ki burayı Y, burayı X diye bölsün. Tamam, keyfi. Ben bir P noktası çektim buraya. Doğruyu çektim. X artı Y'ydi burası. Y'yi X olarak böldüm. Niye değerli bu? Çünkü ben şu anda yükseklik indim ve kenar ortay yaptım. Yani Yaki'yi oluşturdum. Yaki'nin yükseklik ve kenar ortayını oluşturdum. Demek ki gerisi açıortay ve de ikizkenar. X ise burası X olmak zorunda kaldı. Ve soru bitti. Hocam X, X ikizkenar elde ettim. 40 ise bunun burası 40'tır. 40 artı 40 80'den buraya yazdım. 90 80 daha buraya 10 kaldı. Bura 10 ise burası 10'dur. Bura 90'dı. Buraya kaldı 80. Her şeyi buldum. BAH 10 yani 8. sorumuzda Diyarbakır olarak bulundu. 9. sorum. Bir ABC üçgeninde BAC açısı 50 derece olduğuna göre AC büyüktür AB ise ABC'nin en küçük tam sayı değeri 66'dır diyor. AC BC eşitse, tabii üçgen çizmemiz lazım bu soru için. Üçgen çizecek yer yapmamışlar. Çok güzel. Peki çizelim şuraya.
Bir üçgen oluşturuyorum. ABC üçgeni arkadaşlar. ABC üçgeni. BAC'miz 50. Şöyle yapalım. A, B, C. BAC 50 derece ise burası kesinlikle 50 derece. Bunu yerleştirdim. Sonra benim AC kenarım bu kenar AB'den büyük. Bu kenardan büyük. Şimdi diyelim ki alfaya beta diyorum. Alfaya beta. Benim AC kenarım eğer AB'den büyükse o zaman alfa açısı büyüktür. Beta açısı olmak zorunda. Yani açının gördüğü kenar daha büyüktür. Bu da tamam. Hocam tepe 50 ise geriye alfa artı beta'ya kaç kalmış oldu? Alfa artı beta'mız 130 derece olmuş oldu. Eğer alfa beta'dan büyükse bakın eşitlik olsa 65'e 65 olur. Bunlar tam sayı değerini istiyor. ABC'nin alacağı en küçük tam sayı değeri. Bir tane diğer tarafa atsam 66'ya 64 olarak AC alfası daha büyük oluyor. Yani benim ABC'm alfam 66'dır en küçük tam sayı değeri. Yani benim ilk öncülüm doğru olarak bulunmuş oluyor. Bu bir. Sonra AC BC eşitse ben AC'yi BC'ye bu sefer eşit aldım. Hocam 50 ise bunun bu tarafı 50'dir. 50 50 daha 100 tepeye 80 kalır. Zaten ACB tepe 80'dir diyor. Benim ikinci öncülüm de doğrudur. Bu da tamam. Güzel. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Eğer AC AB'den küçükse AC kenarım, bakın AC kenarım şöyle diyelim. AC kenarım X. Kalem nereye gitti? Ha, burada. Benim AC kenarım X. Tamam, X küçüktür. AB kenarım buraya da Y diyorum. AC AB'den küçükse ACB'nin en büyük tam sayı değeri 88'dir. Bakalım. Eğer benim X'im Y'den küçükse o zaman bu açı alfa bu açı beta ise eğer X'im Y'den küçükse alfa küçüktür beta. Şimdi ne dedik biz? Alfa artı beta toplam 130 derece olmak zorunda. Ve beta daha büyükse beta'nın alacağı ACB beta'nın alacağı maksimum değeri istiyor bizden. Bunun benim için bunun bir kısıtı yok arkadaşlar şu anda. Kısıtı yok şu anda. Mesela ben alfaya 1 derece desem beta'ya 129 derece diyebilirim. Çünkü benim betam daha büyükmüş öbür taraftan. Yani bunun garantisi yoktur. En büyük alacağı da 88'den daha büyük değer alabilir. O yüzden 3. öncül gitti. 1 ve 2'den 9. sorumuz Bursa olarak bulundu. 10. sorumuzda kendimi şöyle kapatayım. Rahat rahat çözelim. Sorumuzu kapatamadım. Tamam, şimdi oldu. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan ABC üçgeninde. Yani ABC üçgeninde kenarlarımız tam sayı. D noktası üzerinde bulunduğu kenarın orta noktası ve BD dik üçgeninde B diktir ED'dir. AB'miz 6, AC'miz 9 ve B'miz 5. Güzel. 9, 6, 5 verilmiş. D'nin alacağı kaç farklı değer vardır diyor bizlere. Bir kere benim BD'm tam sayı.
Diyeceğim de tam sayı ve kenar tam sayı ve kenar orta. Ben buraya A, buraya A dersem. Şurada ABC üçgeninde üçgen eşitsizliği yazarsam A artı A'dan 2A dediğimiz uzunluk 9 eksi 6 3 ile 9 artı 6 15 aralığında ve her yeri 2'ye böldüğümüzde biz burada bakın her yeri 2'ye ya da bölmeye gerek yok bu arada. Niye gerek yok? Çünkü 2A dediğim sayı 3 ile 15 arasında tam sayı değerleri alacak ya. Yani alacağı değerler arkadaşlar 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 tam sayı değerlerini alabilir 2A'nın tamamı. Bizden A diyor. A da bunun yarısı olacağına göre A'nın alacağı değerler 4 bölü 2'den 2'ye. Çünkü A'nın tam sayı olmasına gerek yok. 5 bölü 2'den 5 bölü 2'ye durdum. İlerlemiyorum, durdum. Sonra D'nin alacağı kaç farklı değer vardır diyor bize. D. Şimdi ben D'yi bilmiyorum. Buraya gidersem X dersem. Burada bir Pisagor yaptığımda 5'in karesi 25 artı x kare eşittir A'nın karesi olmak zorunda kaldı. Hocam benim bu sayım 5 ise benim A sayım otomatikman 5'ten büyük bir sayı olmak zorunda. Çünkü en büyük kenar hipotenüstür. Yani BD kenarıdır. 5'ten büyük bir sayı olmak zorunda olduğuna göre 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm, 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. 10 bölü 2 5. Karşı taraf 5 olamayacağına göre bunların hiçbirisi A sayısı olamıyor. A sayısı 11 olur, 12 olur, 13 olur, 14'ün yarısı olur. Yani benim A sayım mesela 11 bölü 2 olur. A sayım 12 bölü 2 olur. A sayım 13 bölü 2 olur. A sayım 14 bölü 2'den de 7 olmuş olur. Eğer ben A yerine bunu yazarsam bir x değerini, 12 bölü 2 yazarsam x değeri, 13 bölü 2 yazarsam x değeri ve 14 bölü 2 yazarsam x değeri gelir. Yani ne kadar A değeri varsa o kadar da Pisagor'dan dolayı x değeri vardır. Toplam 4 değer yapıyor bu ve 10. sorum Bursa olarak bulunmuş oluyor. Arkadaşlar güzel bir soruydu. 11. sorumuzda ABCD dörtgeninde BC diktir CD'ye. Bu bir. AB'miz 8, AD'miz 7, BC'miz 13. Ona göre BD'nin santimetre cinsinden BD'nin şu arkadaşın santimetre cinsinden alacağı tam sayı değeri kaçtır diyor bizlere. Aynı şekilde ben buraya eğer x dersem, şurada bir üçgen eşitsizliği yaparsam, benim x'imin aralığı 8 eksi 7'den 1 ile 7 artı 8 15 arasında olmak zorunda. Benim x'im 1 ile 15 arasında. Bu 90'ın karşısı hipotenüs x kenarı. O zaman bu x kenarım benim BC 13'ten büyük olmak zorunda. Demek ki benim x'im 13 küçüktür, x küçüktür 15 olarak bulundu. Güzel.
BD'nin santimetre alacağı tam sayı değeri kaçtır diyor. 13 ile 15 arası tek değer var zaten. 14 değeri olmak zorunda. 11. sorumuzun cevabı bir öncekinden daha kolay bir soru. Ceyhan olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. 12 ve de bugünün son sorusu. Şöyle alt tarafı gerek yok ama göstereyim yine de. ABC üçgeninde DH diktir AB'ye, AH BH'e, AH BH'e eşit. Şunu AH BH'e tek çizgi, tek çizgi. Güzel. BD'miz 5, DC'miz 3, ABD 45'ten büyük. Yani bu açı A dersem bu arkadaş 45'ten büyük bir açı. AC'nin alacağı en büyük ve en küçük değer. Hiç hepsini salladım, hepsini gönderdim. Sadece soruya yoğunlaşıyorum. Sorunun tamamı görünüyor. Şimdi bakın ince ince dokuyalım. Ben burada kenarortay gördüm ve yükseklik gördüm. Yani yaki'nin iki bileşeni gördüm. Ya ki yükseklik ve kenarortay var. Demek ki ben D'den A'ya birleştirdiğimde bir açıortay oluşur. Bir de ikizkenar 5 ise burası 5 oluşur. Hatta burası da yine A olur. A 45'ten büyük derim. Şimdi ben AC'ye X dersem bir üçgen eşitsizliği uygulayabiliyorum. Yani benim x'im 5 eksi 3 2'den büyük, 5 artı 3 8'den küçük. Bu 1. Peki bana bunu niye verdi? Benim A açım 45'ten büyükse, bakın 90 45, benim bu B açım da 45'ten küçük olur. Bu da B açısı. B açısı 45'ten küçükse 2B açısı 90'dan küçük olur. Bu taraf 90'dan küçükse benim diğer tarafım C diyelim. Bu da 90 dereceden büyük olmak zorunda kalır. Normalde 90 olsaydı Pisagor yapardım. Yani 3'ün karesi 9 artı 5'in karesi 25 eşittir x kare derdim. Ama 90'dan büyük olduğuna göre benim karşıdaki x karem bu arkadaşlardan büyük olmak zorunda kaldı. Yani kısaca x kare büyüktür 9 artı 25'ten 34'e. Demek ki x büyüktür kök 34. Bu alt sınırı aldım, geldim buraya birleştirdim. O zaman kök 34 küçüktür x'ten, o da küçüktür 8'dendir arkadaşlar. Ve benden bu x'in alacağım minimum maksimum değeri istiyor. Tam sayı olarak 8'den küçük olan en büyük değerim 7. Kök 34'ten büyük olan en küçük değerim de 6 olur kök 6 36'dan dolayı. Benden bunların toplamını istiyor. 6 artı 7'den de 13 cevabını buluyorum. O da sorumuzun cevabını bizlere Edirne olarak buldurmuş oluyor arkadaşlar diyelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer bu dediklerim olduysa beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.